Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda Boralo köyündeyiz ve gece saat bir. Bakın bakın bakın, Bobby'nin çok öve, bitiremediği, öve öve bitiremediği sevgilisi bakın Fiona. Görüyor musunuz? Bak bankaya girmeye çalışıyor. Bak ben biliyordum dostlarım, bu kızda bir niyet olduğunu biliyordum. Gecenin birinde kim bankaya girmeye çalışır dostlarım? Gecenin birinde banka açık olur mu? Dışı sizin şehrinizde banka açık mı? Hayır, burada da açık değil işte. Ama bakın şu anda Fiona kapıyı mı zorluyor lan, ne yapıyor? Kapıda alarm, alarm olması lazım. Bir dakika. <clears throat> Ben sana şimdi göstereceğim. Fiona! Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç öyle içeriye baktım BoraLo, ne oldu?
İçeriye baktın öyle mi? Kapıyı zorladığını gördüm ve duydum, tamam mı? Kapıyı böyle böyle zorluyordun. Gördüm Fiona. Bankayı soymaya mı çalışıyorsun ha? Ha? Bak senin gerçek yüzünü ortaya çıkaracağım kızım. Dün yaptıklarını bir şekilde Bobby yüzünden affettim. Ama bugün bunu affetmeyeceğim, haberin olsun. Affetmeyeceğim bunu.
Sen ne diyorsun BoraLo? İçeriye baktım sadece, ne banka soyması?
İlla bankayı soymana gerek mi var kızım? İçeriye girmeye çalıştın işte, her şey gözüktü. Bak burada kameralar da var, gördüm.
Bana hırsız muamelesi yapma. Sensin hırsız. Hadi bay bay.
Ha aynen aynen, kesin. Kesin aynen, görüşürüz. Yok dostlarım, bu kızda bir manyaklık var. Ben ilk geldiği zaman anlamıştım zaten. Bakın bankaya girmeye çalışıyor işte. Ben şimdi dostlarım bunu izleyeceğim. Ne yapıyor, ne konuşuyor? Birileriyle telefonda konuşuyor mu? Belki birileriyle işbirliği yapıyor. Belki buraya bize zarar vermeye geldi olabilir yani. Hepsini düşünmek zorundayım dostlarım. Var ya şuradan belediye binasına gidiyordum. Eksik bir evrak vardı, onu alacaktım. Bir gördüm burada Fiona bankaya girmeye çalışıyor. Şimdi ben ne yapacağımı biliyorum. Bekleyin. Bakın şimdi dostlarım, size bir şey göstereceğim. El hareketi yapıyorum bakın boşluğa. Tak, gördünüz mü? Ne düştü buraya dostlarım? Küçük arı drone. Drone kamerası. Arıya bir tane drone taktık. Bu arı da bayağı bir küçük bir arı. Hatta buna şöyle tıkladığım zaman, bir dakika. Tıkladım bakın direktman bunun kumandası da geldi. Şimdi bu drone'u dostlarım bu kızın evine göndereceğim. Fiona mıdır artık her neyse. Bunu direkt evine gönder. O kim lan? Will! Will geldi! Ben biliyordum dostlarım, bakın ben söyledim işte, ben söyledim. Artık Bars gibi geleceği görebiliyorum. Will şu anda Bobby'nin en büyük düşmanı. Ve bakın bu kız Fiona Bobby'ye yakınmış gibi davranıyor ama aslında bakın Will şimdi eve girdi, görüyor musunuz? Bir de benim köyüme davet ediyor Will'i. Bir de köyüme ev yaptı bu kız. Bir de Will benim köyüme girip bu kızla konuşacak şimdi. Büyük ihtimal Bobby'ye bir dostlarım plan falan yapacak bunlar. Bu kızın da bankada gözlemesinin sebebi bu olabilir. Yani ya Bobby'ye bir zarar verecekler, bir şey yapacaklar yani. Acilen bunların ne konuştuğunu duymam lazım. Bir dakika, hemen gel şuraya. Tıkladım. Aha geçtim. Tamam, şu an drone görüntüsündeyiz. Bu drone dostlarım fark etmeleri çok çok daha zor bence. Yani insanların genel olarak, çünkü daha küçük bir drone var burada ve şimdi içeriye gireceğim, bakalım bu Will ile Fiona ne konuşuyorlar. Bunları teker teker kayıt altına alıp Bobby'ye göstereceğim. Kapıyı açmak zorundayım. Açtım. Lan içeriye bak nasıl yapmış. Her tarafı şekerden yapmış ya. Tamam. Nerede bunlar? Oğlum bu ev iki katlı değil mi? Allah Allah. Ah bir dakika, aşağı iniş var. Burası zaten vardı bizim kö köyümüzde. Burada tünel var. Ne oluyor oğlum?
Merak etme, tamamlayacağız bu işi.
Tamamlasan iyi olur Fiona. Buraya kadar geldik. Haftalardır buralardayım. Canım sıkıldı. Artık gitmek istiyorum.
Merak etme Will, bu tüneli açacağız. Bankaya gireceğiz, paraları alacağız ve bunu Bobby'nin üzerine yıkacağız. Sen bana güven.
Umarım yapabilirsin Fiona.
Yoksa harbiden külahları değişiriz.
Ne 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 bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, duydunuz mu? Ne konuştular, duydunuz mu dostlarım, ne konuştular? Bankayı soyacaklar. Suçu da Bobby'nin üzerine atacaklar. Videoyu ufacık bölüyorum dostlarım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Boralo nokta net'te birçok ürünümüz satışta. Boralo kartları, Boralo sweatshirtleri, Boralo tişörtleri ekranda görmüş olduğunuz gibi sitemize gelerek sizler de bunlardan sipariş verebilirsiniz. Size bir duyurum var. Sipariş verdikten sonra Instagram'dan bana üstünüze tişörtünüzü giyerek ya da kartınızı göstererek bir hikaye atın. Ve ben de onu kendi hikayeme ekleyeyim ve sizleri paylaşayım. Şu anda çıkan kartlara tıklayarak boralo nokta net'e gidebilirsiniz. Kaçtım, hadi videoya devam edelim. Allah kahretsin. Ne yapacağım? Tamam, şu an bunu kayıt altına aldım. Bobby'ye kanıtlayabilirim de bunlar bankadaki paraları alacaklar. Tünel kazmışlar dostlarım. Hemen bankaya girip paraları kurtarmam lazım. Çık şuradan, çık hemen, şu drone'u şuraya götürmem lazım. Götür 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 götür. Kapat şunu hemen. Tamam, drone'dan çıktım şimdi dostlarım. Bunlar bankayı soymadan önce benim bankaya girmem lazım da. Ben de şu an bankaya giremem ki, anahtar da yok. Bankaya girip bütün zümrütleri kurtarmam lazım dostlarım. Bunların zümrütleri çalmasına izin vermeyeceğim. Aç şurayı, kır hemen, kır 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 kır. Kır şimdi bir dakika. Ee, burada zümrüt var mıydı zaten? Yoktu herhalde değil mi? Buraya bir zümrüt daha fazla koy. Yok, burada yoktu zaten, tamam. Şuraya aç hemen, on beş kırk beş, gir içeriye, gir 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 gir. Aşağıdan direktman tünel kazıyorlar. Fiona'nın da demek ki buraya ev yapmasının sebebi buymuş dostlarım. Evden direktman tünel kazıp bankaya giriş yapacaklar. Hemen şimdi şuraya geliyorum. Hemen blokları toplamam lazım hızlı bir şekilde. Şunları da almaya başlayalım. Hemen şunları da almaya başlayalım. Bunları direktman toplayacağım dostlarım, hızlı hızlı. Toplayacağım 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 toplayacağım. Bir girecekler sonra bankaya. Tak, hiçbir şey yok bankada. Ama ben bunları dostlarım güvenlik kameraları çekeceğim, hep Bobby'ye göstereceğim. Bobby de direktman görsün dostlarım kimlerle uğraştığımızı. Ben dedim ama bu kıza güvenme diye, beni dinlemedi. Siz de videoları izliyorsanız biliyorsunuzdur. Ben bu kadar zümrütü nereden alacağım bu arada? O kadar depolama alanım. Alarm ötüyor. Alarm aktif oldu. Hay alarmına ya. Şimdi başlayacağım alarmına dostlarım. Alarm ötüyor şu anda. Bunlar da fark edecek alarmın öttüğünü. Nasıl bir alarm? Oha! Ne kadar... Oha dostlarım, alarm çıldırdı. Hemen çık şuradan. Çık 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 çık. Buğra! Lan dur! Dur ya, dur Buğra, yanlış anladın.
Konuşma, tutuklusun.
Buğra ne diyorsun oğlum, ne tutuklaması? Alarmı kapa. Ha, kapandı alarm. Lan ben yardıma geldim buraya. Yardıma geldim. Bir şey yapmaya gelmedim.
Ne yardımından bahsediyorsun, tutukluyorum seni.
Buğra dur, yanlış anladın beni. Dur Buğra, beni yanlış anladın. Ne yapıyorsun? Buğra!
Sus dedim Boralo, bankayı soymaya çalıştın işte, gördüm.
Ya öyle bir şey yapmadım, manyak mısın sen? Öyle bir şey yapmadım. Bak Buğra, yanlış anlıyorsun beni. Gerçekten ciddi söylüyorum, yanlış anlıyorsun. Bir durur musun? Buğra bir dur.
Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Bankayı soymaya mı çalıştın?
Ya ne diyorsun sen be kadın be, ne diyorsun ya? Buğra buna inanma.
Ne inanmayacağım Boralo? Bankayı soymaya çalışıyordun işte. Şimdi Bobby ile Katerina'yı da çağıracağım. Onlar da görsünler.
Ya sen şu an boş yapıyorsun Buğra ve çok saygısızlık ediyorsun, haberin olsun. Benim böyle bir şey yaptığım yok. Bak Buğra, çok pişman olacaksın biliyorsun değil mi? Şu an yaptığın çok büyük saygısızlık Buğra. Ben sence kendi bankamı soyar mıyım? Bu köyün belediye başkanı benim lan.
Ben bilmem Boralo, ben polis olarak bunu yapmak zorundayım. Alarm çaldı gece gece, şey yapmışsın işte, bankaya girmişsin. Gördüm, kendi gözlerimle gördüm diyorum.
Aa dur, geldi bizimkiler. Katerina bak bu Buğra kafayı yemiş. Ben sanki bankayı soymuşum gibi bir algıda bulunmaya çalışıyor. Ben bankayı soyar mıyım sence ya? Şu anda bulunduğum duruma bakar mısınız?
Tamam da ne oluyor ne oluyor Bora, sen niye o, o saatte oradaydın?
Ben anlatayım Katerina. Ben devriye atıyordum.
Bir baktım BoraLo bankada alarm çalıyor. Hatta üzerinde zümrütler bile var. Bankadan bütün zümrütleri almaya çalışmış.
Ya öyle bir şey değil. Bu Fiona var ya Bobby'nin sevgilisi. Will'le bir, bir olup bankayı soyacaklar. Bobby'ye de suçu atacaklar.
Ne diyorsun lan sen, yalan söyleme.
Lan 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 konuşma benimle. Gerçekleri söylüyorum. Elimde video kaydı var, gösteririm istersen.
Kanıtla o zaman BoraLo.
Tamam tamam kanıtlarım. Kanıtlarım, sıkıntı yok. Aç Buğra kapıyı. Aç aç kapıyı aç. Kapıyı kanıtlayacağım. Kapıyı aç, kanıtlayacağım.
Tamam, neyi kanıtlayacaksın? Şu an hala tutuklusun. Sadece kanıtlamak için dışarı çıkıyorsun.
Çık şuradan ya Buğra. Senden de var ya bir daha, bir daha benimle konuşma ha, tamam mı? Böyle bir şey yapacağımı düşünüyorsunuz ya. Bak Katerina bana inanmıyorsunuz belki ama bu Fiona Will'le beraber oldu, tamam mı? Will'le beraber olup bak ben şu anda video kayıtlarım var. Bütün takipçiler de bu videoyu şu an izliyorlar. O yüzden de bana yalan söylüyor falan diyemezsiniz. Bana inanmanız lazım. Hatta gel bak benimle yürü. Sana şimdi göstereceğim. Bunlar direkt bankanın kasasına tünel kazmaya çalışıyorlar Bobby.
BoraLo sen kafanda hayaller kuruyorsun, yapmazlar öyle bir şey.
Hayır hayal falan değil, bak daha kapıyı açamıyorsun. Hayal falan kurmuyorum. Gerçekleri söylüyorum. Fiona bankanın etrafında geziyordu Bobby. Ondan sonra ben de birazcık işkillendim ve direkt Fiona'ya gidip sormak istedim. Sonra bunu takip ettim. Drone'la izledim. Will direktman Fiona'nın evine geldi ve aşağıda bir tünel kazdıklarını gördüm. Tünelde direktman bankanın altındaki kasaya gidiyor. Yani oradan paraları alacaklar, konuşmalarını da duydum. Ve sonra suçu senin üzerine atacaklar. Yani bizi sen düşman yapmaya çalışacaklar. Anladın mı? İntikam alıyor senden Will şu an.
Ben görmeden inanmam BoraLo.
Tamam görmeden inanmam diyor dostlarım, bakalım görmeden inanacak mı inanmayacak mı göreceğiz şimdi. Fiona neredesin? Bütün Fiona'nı ortaya çıkarttım senin. Bak Bobby gel şimdi, burada bir yerde bir tünel var.
Ne oluyor burada be? Ne yapıyorsunuz siz?
Sen sus sen sus konuşma şimdi, bak buradaydı galiba. Bobby gel gel Bobby gel gel, düştüm düştüm, burası tamam burası. Şimdi tünel neredeydi? Tünel burada bir yerdeydi.
Nerede BoraLo bu tünel?
Tünel buradaydı Bobby, gel gel tünel buldum buldum gel. Burayı kapatmış bak hemen ortaya çıkmasın diye kapatmış tüneli oğlum, buradaydı tünel. Lan.
Burada tünel falan yok BoraLo, beni mi kandırıyorsun?
Ya sana yemin ediyorum bak Bobby. Hatta şu an siz de ekranda görüyorsunuz dostlarım. Burada tünel vardı. Wayne ve Fiona bu tünelin sonunda konuşuyorlardı. Yani bankayı soyacaklarını falan söylüyorlardı. Bak sana yemin ederim Bobby.
Burada tünel falan yok, sen beni kandırıyorsun. Sen bir yalancısın BoraLo.
Şaka mısın? Bana bunları nasıl söyleyebilirsin?
Söylüyorum işte, kanıtlamadığın sürece yalancının tekisin.
Kanıtlayamıyorum çünkü her şeyi kapatmışlar, üstünü çizmişler, baksana olayın. Ben direkt ben bankaya girip önlem almaya çalıştım paraları almasınlar diye. Sırf o yüzden bankaya girdim, alarm öttü. Buğra beni hapse atmaya çalıştı. Sana birazdan bu videoları izlettiğim zaman da acaba surat ifaden ne olacak çok merak ediyorum Bobby.
Ulan BoraLo bekle lan sen şimdi.
Ne?
Evet artık Boralo'yu da mob picker'a aldım. Hırsızı yakaladık hayatım.
Çok iyi yapmışsın Bobby. Sen benim kahramanımsın. Ya gördün mü? Bir de bana iftira atıyor ya.
Gördüm gördüm hayatım ama kameralarda ortaya çıktı, Boralo'nun aldığı zümrütlerin hepsini geri koyacağız. Aha bak Catalina ve Bars geldi.
Hoş geldiniz.
Ben gerçekten Bora'nın öyle bir insan olduğunu bilmiyordum. Bize çok yardımcı oldun. Açık ettin onu.
Kesinlikle, kesinlikle Fiona.
Ben Boralo'nun oğlu olarak ondan utanıyorum. Merak etme, onun tüm zümrütlerini bankaya geri koyduk. Bizim köyümüzdeki bankayı kimse soyamaz.
Aynen öyle, aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum, artık Boralo'dan kurtulduk.
Peki yeni belediye başkanı kim olacak?
Yeni belediye başkanı ben olacağım değil mi Catalina?
Evet evet, Bobby olacak.
Kesinlikle bence de Bobby olmalı.
Ay harika Bobicim. Adına çok sevindim. Neyse ben bu akşam biraz yoruldum, yatayım en iyisi. Size iyi geceler.
İyi geceler hayatım. Hadi gidelim de Boralo'yu çıkaralım arkadaşlar. Plan tıkır tıkır işliyor.
Aptallar aptalları görüyor musun ya? Will, Will aşağı gel.
Ne oldu? Neden aşağı geliyorum?
Ya aşağı gel, Boralo'yu hırsız sandılar, hapise attılar onu. Aptal Boralo. Gidip zümrütleri almaya çalışmış, alarm ötmüş. Ha ha ha.
Vay vay vay. Bak sen şu sersem Boralo'ya. O zaman planımıza devam edelim. Ne dersin?
Bence de sen şimdi gelme. Biraz bekle, bir yarım saat sonra gel, tamam mı? Tüneli tekrar kazalım. Bankaya gidip bütün paraları alalım. Hadi.
Ah! Ah! Yazıklar olsun size Katerina. Yine beni hapse mi getirdiniz? Bana inanmıyorsunuz öyle mi? Artık hepinizi savaş açacağım.
Ya, ya sakin, sakin, sakin olur musun Bora?
Ne?
Ha? Bir sakin olup da bir bizi dinle lütfen.
Ya nasıl sakin olacağım Katerina? Bana inanmıyorsunuz siz ya. Ba- bitti artık, tamam mı? Artık bitti, konuşamıyorum sinirden. Bana inanmıyorsunuz Katerina. Benim o picker aldı bu ahmak Bobby var ya, şu ahmak Bobby.
Her şeyi biliyoruz Boralo.
N- nasıl her şeyi biliyorsunuz?
Evet babacığım, her şeyi biliyoruz. Kameraları izledik. Fiona'nın Will'le işbirliği yaptığını biliyoruz. Bunu yapmamızın sebebi var.
Onları ikna etmek, onlara bunu inandırmak.
Ne diyorsun Bars? Ne, ne saçmalıyorsun ya? Katerina açıkla şunu.
Yoksa biz de izledik. Biz de izledik bütün videoları. Gördük senin yapmadığını tabii ki. Ama onların yanında sana öyle davranmamız gerekiyordu ki onlar ikna olsun seni sanki Mob Picker'ı alıp buraya getirdiğimize.
Ve işlerine devam etsinler babacığım. Eğer suçluyu sen olarak bilirlerse ve sen hapiste kalırsan onlar da yaptığı kötülüğe devam ederler.
Şimdi anladım. E bana haber verseydiniz ya ben rol yapardım.
Böylesi daha komikti Boralo.
Lan sen de mi bu işin içindeydin?
Evet, nasıl tutukladım seni ama? Ha, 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 ha.
E peki şimdi plan ne? Bunların tekrar bankayı soymasını mı bekleyeceğiz?
Evet babacığım, onlar bankayı soymaya kalkışırlarken de onları suçüstü yakalayacağız ve hapise atacağız. Değil mi Bobby?
Aynen öyle Boralo, Fiona'ya ben zaten güvenmiyordum. Will zaten benim düşmanım, ikisine de ihtiyacımız yok. Onların yaptığı kötülüğü ortaya çıkartıp onları hapse atmak en iyisi.
Bence de babacığım. O yüzden plan yapmaya başlayalım. Onları bankada nasıl kıstırabiliriz? Senin bir fikrin var mı anne?
Ben düşünüyorum bayağıdır. Bir planda buldum.
Ne planı buldun?
Anlatacağım.
Anlat anlat. E plan?
Hani plan bulmuştun anneciğim? Bize yalan mı söylüyorsun?
Bence yalan söylüyor. Hani plan?
<laughs> Ya anlatacağım diyorum ya. Burada ayaküstü olmaz. Hadi gidelim.
Yolda düşünecek Boralo kesin. Kesin düşünecek.
Dostlarım plan buldum diyor var ya, yalan söylüyor ya. Neyse tamam, şakayı makayı bir kenara bırakalım arkadaşlar. İş ciddiye bindi. Fiona ve Will'i bu akşam yakalayabiliriz.
Neredeyse yaklaştık Will. Burada bir yerde.
Hadi bakalım kas Fiona. İstediğin parayı alacaksın.
Çok ihtiyacım vardı buna. Hadi gel.
Geliyorum, geliyorum. Tamam. Umarım paraları geri koymuşlardır.
Umarım ben çıkıyorum gelirsin sen. Tamam, artık buradayız. Kameralar çalışmıyor. Çünkü Will bu kameraları hackledi. Ha ha ha. Hadi Will, gel artık. Kardeşinden intikam aldığın için mutlu musun?
Harika hissediyorum kendimi. Mükemmel hissediyorum. Onlar da aptal Boralo'yu hapise attılar. Ondan şüphelendiler bu insanlar. En yakınlarından bile şüphelenirler Fiona. Onlara asla güvenme.
Güvenmiyorum zaten. Hadi şu zümrütleri toplayalım. Hadi Will, kasaları boşaltalım. Burada hayatımızın sonuna kadar yetecek zümrüt var.
Doğru söylüyorsun Fiona. Aç bakalım.
Burası boş. Diğer kasalarda bir şey vardır. Hadi devam et.
Kesinlikle her kasada olmayabilir ama illa bize yetecek kadar para bulacağız.
Burası da boş Will.
Burası da boş.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum neden hepsi boş ki. Acaba tuzağa mı düştük Fiona?
Olabilir. Bunlardan her şey beklenir. Orası da mı boş?
Evet, burası da boş.
Lanet olsun. Devam edelim aramaya.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız BoraLo.
At fırlat.
Ne oluyor Will? Ah, ah! Bayılıyorum.
Fiona, hayır Fiona. Lanet olası pislikler, tuzağa düştük. Yakalayın bakalım beni, gelin.
Kaçıyor kaçıyor Will kaçıyor. Will bayılmadı, gelin gelin gelin. Tamam Fiona bayılmış. Bas Fiona'yı götür, tamam mı, kelepçeyle.
Tamamdır babacığım. Will'i yakalayın.
Tamam yakalayacağız. Bobby koş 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 koş.
Kaçamayacaksın Will.
Gel bakalım buraya.
Beni yakalayamayacaksınız. Asla yakalanmayacağım. Göreceksiniz siz. Bakalım beni burada da bulabilecek misiniz?
Bobby şöyle yapalım. Ee, sen üst kata çık, tamam mı? Ben de alt kata mı insem?
Beraber kalmalıyız BoraLo.
Öyle bulamayız oğlum, ya aşağı indiyse ya da ya yukarıya çıktıysa. Ayrılmak en önemlisi, tamam mı şu an? Sen direkt yukarıya çık merdivenlerden. Ben de aşağıya ineceğim.
Pekala BoraLo, ben yukarıya bakıyorum.
Dikkat et Bobby. Tamam şimdi. Ya aşağıya indi ya da yukarıya çıktı. İkisinden bir tanesi. Will! Bak kaçabileceğin hiçbir yer kalmadı. Çık dışarıya konuşalım. Derdin ne senin? Ne derdin ne? Lan T N T'ler patlıyor. Hayır. Hayır. Burada bir yerde. Kesin burada bir yerde T N T'leri aktifleştirmiş. Will! Çık ortaya! Aşağıda mısın? Kime söylüyorum Will?
Buradayım sersem BoraLo.
Aa, lan ne yaptın? Allah kahretsin. Bu kılıç. Will, niye böyle yapıyorsun ha? Derdin ne senin?
Benim derdim yok BoraLo.
Derdin yok öyle mi?
Evet.
Tamam o zaman derdin şimdi olacak.
Eğer bu kılıcı senin üzerinden çıkartırsam yok olursun. Biliyorsun değil mi BoraLo?
Çıkart lan o zaman. Adamsan çıkartsana hadi. Çıkart, bekliyorum.
Bu zevkli olmaz BoraLo.
Yürü bakalım Fiona.
Beni tutuklayamayacaksınız.
Bars, hallettiniz mi anneciğim? Aferin sana.
Will'i yakalamak üzereler.
Anne, Fiona'yı yakaladık.
Tamam, o zaman önce Fiona'yı götürelim, tamam mı? Sen de konuşacaksın, her şeyi anlatacaksın.
Anlatacağım hiçbir şey yok benim Will. Hepinizi yok edecek.
Yürü, yürü, anlatacağın çok şey var senin. Hadi, hayatın artık orada geçecek.
Pekala ama kısa sürecek. Çünkü ben buradan kurtulacağım.
Göreceğiz kısa mı geçecek, uzun mu geçecek.
Nerede bu Will? Ya Will neredesin? Ya Will çık ortaya. Be adam neredesin? Will kesin aşağıda. Boralo. Boralo. Aşağıda mısın Boralo? Boralo Will yukarıda yok. Nerede bu Boralo ya? Boralo neredesin ya? Boralo. Boralo burada mısın lan? Ne yaptın ona o kılıcı? Boralo'ya nasıl sapladın sen?
Bobby sakin ol, bana bir şey yapamaz.
Eğer dediklerimi yapmazsan Bobby arkadaşın yok olacak. Kılıcı çekersem işi biter biliyorsun.
Dur tamam yapma, sakin ol yapma tamam. Özür dilerim Will. Sakın ona bir şey yapma.
Korkma Bobby, bir şey olmaz, çeksin kılıcı ya, korkma. Çek lan kılıcı. Ben kimseden korkmuyorum.
Boralo sakin ol, o kılıcı çekerse yok olursun diyorum sana. Olmaz. O kılıcın orada sende kalması lazım.
Böyle bir şey kabul etmiyorum, tamam mı? Ben bu adamın asla rehinesi olmam.
Üzgünüm Bobby. Arkadaşınla yukarıya çıkacağız, tamam mı?
Tamam tamam Will, ben bir şey yapmayacağım.
E, hadi soru sorsanıza bana.
Şimdi Fiona, ne zaman bunu planladınız? Ne zaman bunu yapmaya başladınız? Anlat.
Ben hiçbir şey anlatmayacağım. Çünkü buradan çıkacağım birazdan.
Hayır, hiçbir yere çıkmayacaksın, o yüzden konuş.
Konuşmayacağım ya, anlamıyor musun sen? Konuşmak istemiyorum diyorum sana. Bana hiçbir şey yapamazsınız.
Konuşmazsan konuşturturuz ama, haberin olsun.
İşte geldi.
Ki, kim geldi ya? Senin burada ne işin var? Ya!
Hayır anneciğim, senin işini bitirdim. Ah.
Lan ne oluyor? Aa, bırak beni. Bu ne böyle? Aa, Entity sıfır. Aa.
Bravo sana, bravo. Hadi kurtar beni, buradan çıkart beni. Gidelim Will, İde alacağız. Yaşasın be, kurtuluyorum.
Ya işbirliği yapmışlar.
Sakin ol Katerina, onları yakalayacağız.
Nasıl yakalayacağız Buğra? Bu imkansız. Uçup gittiler.
Peşlerinden gitmemiz lazım ama çok uzaklaştılar kesin.
Sakin ol anneciğim. Bir yolunu bulacağız.
Hemen çıkıp Bora'ya haber verelim hadi.
Ee şimdi Will beni buraya çıkarttı, ne olacak?
Bir şey olacağı yok.
Dur kardeşim lütfen yapma. Tamam özür dilerim. Will Boralo'ya dokunma.
Ya Bobby bu kadar korkma.
Korkulacak bir şey bu. Boralo seni kurtaramam.
Aynen öyle. Doğru söylüyor. Seni kurtaramaz.
Emin misiniz ha? Emin misiniz?
Eminim Boralo seni kurtaramam diyorum.
Bo Bora, Bora çek onun elinden.
Dur dur Kat, sakin ol Katerina, sakin ol, sakin ol, bir şey olmayacak. Bana bir şey yapamaz bu Will, anlamıyorsunuz.
Babacım, o kılıç ne öyle?
Ama hayır Will, tamam tamam bak ne istersen yaparız.
Ne istersem yapamayacaksınız. Fiona nerede?
Ya Fiona'yı bırak sen kardeşim, çeksene şu kılıcı, hala Fiona diyorsun ya.
Sen sussana Boralo. Fiona nerede? Bana cevap verin diyorum. Fiona'yı almadan hiçbir yere gitmeyeceğim Boralo. Kurtulamaz.
Ee, emin misin ha? Emin misin? Gel bakalım buraya. Katerina geride durun, tamam mı?
Tamam sen çok dikkat et ama.
Ulan Will.
Nasıl yaptın bunu?
O kılıç bana işlemez dostum.
Aa, çok iyi de.
Oha.
He, bak Will, planların suya düştü, gördün mü? Kılıç bana işlemez. Gel buraya.
Nasıl olabilir bu? Bu imkansız. O kılıcı nasıl çıkarttın?
Daha yapacağım çok şey var senin imkansız olarak gördüğün. Tamam mı? Gel buraya. Kaçtı. Fiona nerede? Fiona nerede Katerina?
Kaçtı kaçtı Bora. Entity sıfır geldi aldı onu gitti.
Çünkü Entity sıfır hapisten kaçırmıştı.
Ne yapacağız Boralo şimdi Will'i yakalamamız gerek, yine gelecek.
Yakalarız yakalarız.
Vay be, kaçtık ha Entity sıfır. Seninle anlaştığım için çok mutluyum. Aa, burada bir ev var. Bu evde kalsak mı sence? Belli bir süre Will.
Will'i bekleyelim.
Ne diyorsun? Gerçi sen konuşamıyordun. Doğru, unuttum. İçeride birisi yaşıyor mu acaba? Bakayım bir. İçeride kimseyi göremiyorum. Bence içeriye girebiliriz. Duvarı kırsana. Boş boş duracağına duvarı kır. Seni ben kurtardım hapishaneden, sen de beni hapishaneden kurtardın. Ödeştik artık. Benim adamımsın.
Fiona, Fiona iyi misin?
Aa Will, geldin. Hoş geldin. İyiyim. Kurtuldun mu?
Kurtuldum ama Boralo'ya zarar veremedim.
Olsun, tamam. Zaten kasalarda boştu.
Doğru söylüyorsun. Burası neresi böyle?
Bilmiyorum ki burada garip bir ev var. Bu evde belli bir süre saklanıp tekrardan bankayı soymayı deneyebiliriz.
Bu evde kimse yaşıyor mu?
Gördüğüme göre hayır. Kimse yaşamıyor yani. Buraya giriş yapabiliriz ve içeride saklanabiliriz. Entity sıfır da bizden artık.
Mantıklı. Biraz bekleyelim burada. Hadi içeriye gelin.
Tamam. Aa, içeride yatak var. Her şey var, baksana.
Burası hala sıcak. Burada birisi yaşıyor olmalı.
Olabilir ama. O kişiyi artık evinden atabiliriz. Televizyon bile var. Bak sandıklarda da belki yemek falan buluruz. Bakayım bir.
Ne arıyorsun burada? Sen kimsin? Benim evim burası. Ne arıyorsun burada? Ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya?
Sen de kimsin be?
Bu kim Will?
Bilmiyorum ki.
Kim olduğumu tanıyacaksınız. Burası benim evim.
Ah. Ah.
Gideceksiniz.
Sen gideceksin. Kimsin sen?
Benim kim olduğumu şimdi görürsün sen. Buradan defolup gidiyorsunuz yoksa işinizi bitiririm. Anlıyor musunuz beni? Kalkın ve gidin.
Bu manyak kız da kimdi böyle? Tamam Fiona, güvende artık. Buradan gitme vakti.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Gidiyorum. Güle güle.
Kimsin sen? Derdin ne? Ne arıyorsun burada? Cevap ver bana. Cevap vermiyor. Köyün çok yakındaydı ama. Kesin tanıdık biri. Boralo'ya haber vermem lazım. Haberi olması gerekiyor bundan. Evim yolun ortası bile değil. Kendime ayrı özel yolum var. Buraya geliyorlar bir de. Alo Boralo. Beni duyuyor musun?
Tamam. Siz sakin olun, ben onları bulacağım zaten, merak etmeyin. Halledeceğiz yani. Bak bu çok kolay olacak. Ama önce o Will'in ne yapmaya çalıştığını öğrenmemiz gerek. Aha, lan tersten sesler geliyor.
Alo Boralo. Beni duyuyor musun?
Du- duyuyorum Lina, ne oldu? Uzun süredir ulaşmıyordun.
Evimde birileri geldi. Üç kişilerdi. Tanıyor musun onları sen? Evime zorla girmeye çalıştılar.
Ne? Üç kişiler miydi? Birisi böyle turuncu saçlı mıydı? Bir de kız vardı. Bir de Entry sıfır. E, efsane gibi. E, o üç kişi onlar değil mi? Kapattı. Galiba onlar.
Ne olmuş? Biri mi girmiş evine?
Evine gelmişler işte üçü. Direktman Lina'nın evine girmişler.
Yakındalar o zaman. Hadi gidelim.
Bence gitmeyelim.
Bence de biraz bekleyelim arkadaşlar. Sonra. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.